Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Orucun Farzları, Sünnetleri ve Ahkamı bölümünü okuyoruz. 3116. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ı zikrederek buyurdular ki, hilali görünceye kadar oruç tutmayın. Yine mütakip hilali görünceye kadar da yemeyin. Bulut araya girerse ayı takdir edin. Buhari rivayetinde bulut görmenize mani olursa sayıyı 30'a tamamlayın denmiştir. Müslim ve Nesai'nin Ebu Hureyre'den kaydettikleri bir rivayette hava bulutlu ise 30 gün oruç tutun denmiştir. 3117. hadis okuyoruz. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Ramazan ayını hilali görmedikçe veya sayı ikmal etmedikçe öne alıp başlatmayın. Hilali görüp veya sayıyı tamamladıktan sonra mütakip hilali görünceye veya sayıyı tamamlayıncaya kadar orucu tutun. 3118. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Şaban ayının günlerini hesapladığı kadar başka bir ayın günlerini hesaplamazdı. Sonra Ramazan hilalini görünce oruca başlardı. Eğer bulut araya girer hilali göremezse Şaban'ı 30 gün olarak hesaplar, sonra Ramazan orucuna başlardı. 3119. hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Bir bedevi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek ben hilali yani Ramazan hilalini gördüm dedi. Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet getirir misin diye sordu. Adam evet deyince Muhammed'in Allah Resulü olduğuna da şehadet eder misin dedi. Adam burada evet diye cevap verince Efendimiz ey Bilal dedi. Halka yarın oruç tutmalarını ilan et. 3120. hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Halk hilali görmek için gayret sarf etti. Ben Resulullah Aleyhisselam'a gördüğümü tek başıma söyledim. Sözüm üzerine oruç tuttu ve halka da oruç tutmalarını emretti. 3121. hadis okuyoruz. Hüseyin İbni Haris el-Cedeli Haris İbni Hatip radıyallahu anh'tan anlatıyor. Haris dedi ki Resulullah Aleyhisselam hilali görünce oruç tutmamızı emretti. Eğer biz göremez de iki adil şahit gördükleri hususunda şahit ederlerse onların şahitlerine uyarak tutacaktık. 3122. hadis okuyoruz. Ebu Umayr İbni Enes radıyallahu Resulullah Aleyhisselam'ın ashabından olan amcalarından naklettiğine göre bir grup kimse Resulullah Aleyhisselam'ın binekleriyle gelip dün hilali gördük diye şehadette bulundular. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara oruçlarını açmalarını, sabah olunca da musallaya bayram namazına gelmelerini emretti.
3123. hadis okuyoruz. Kureyb Rahimullah anlatıyor. Ben Şam'dayken Ramazan hilali beklenmişti. Hilali bir cuma günü ben de gördüm. Sonra ayın sonunda Medine'ye geldim. İbn Abbas radıyallahu anh, hilali ne zaman görmüşsünüz diye sordu. Ben cuma günü dedim. İbn Abbas tekrar sen de hilali gördün mü dedi. Ben evet, hem ben hem de halk gördü ve herkes oruç tuttu. Muaviye radıyallahu anh da oruç tuttu dedim. İbn Abbas radıyallahu anh, ama biz hilali cumartesi gecesi gördük. Öyleyse 30'u tamamlanıncaya veya hilali görünceye kadar tutmalıyız dedi. Ben Muaviye'nin görmesiyle ve onun orucuyla iktifa etmiyor musun dedim. Cevaben hayır. Hasan Aleyhisselam bize böyle emretti dedi. 3124. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre'den anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki muteber oruç hep beraber tuttuğumuz gündekidir. Muteber iftar hep beraber ettiğiniz gündekidir. Muteber kurban hep beraber kurban kestiğimiz gündekidir. 3125. hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki Ramazan ayı şöyle şöyle şöyledir. Bu sırada iki elini bütün parmakları iki sefer çırptı. Üçüncü çırpışta sağ veya sol parmağını yumdu. Yani 29 veya 30 gün sürer Ramazan. 3126. hadis okuyoruz. Müslim ve Nesai'den gelen bir rivayette biz ümmi bir milletiz, ne yazı ne de hesap biliriz. Ay şöyle şöyledir dedi. Yani bir defasında 29, bir defasında 30 gösterdi denmiştir. 3127. hadis okuyoruz. Ebu Bekre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki iki bayram ayı eksilmezler. Bunlar Ramazan ve Zülhicce aylarıdır. Velhamdülillah.